Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şöyle bir haritaya bakıyorum. Bir şu kayıt odasına giremedik. Buradan girebiliyor mu acaba ya? O kayıt odasını bir zorlayabiliriz. Aşağı baktığımda girmediğimiz, bir de şu, şu kısma giremedik ki burası kapalı. Bizim için geçerli değil. Burada yapılacak bir şey yok. Bodrum kata geldiğimizde garajla gidebiliyoruz. Ama garajda yapacağımız iş henüz şey kartı almadığımız için garajdaki kısmı halledemiyoruz. İkinci katta gördüğünüz gibi iki tane kısım var. Bir şu private bilmem ne odası. Buradaki yere zaten burayı açarsak şeye gidebiliyoruz. Bir de şurada bir tane zımbırtı var. Bunu açmamız gerekiyor. Burada girmediğimiz bazı yerler var. Bak gördünüz mü? Mesela anahtar odası, şey saat kulesi gibi. Ve şu balkondaki zımbırtıyı almamışız. Bu ikisini hallettik mi? Ee, tamamdır. Onun için en üst kata doğru çıkmaya karar verdim ben. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Adamın sesini duyuyorum ama e, görünürde yok gibi. Tamam, buradan devam edelim. Şöyle bir açıyorum. Bayağı bir devam edeceğiz buradan. Buradan düz devam edip şu saat kulesine gitmeye çalışıyorum. Buradan saat kulesine... Bir dakika ya, buradan gidemiyorum ki ben saat kulesine. Saat kulesine nasıl gideceğiz? Burası da kilitli kapı. E, ben buradan giderim diye düşünüyordum. Allah Allah. Şuradan gidebiliyor muyduk biz saat kulesine? Sanki buradan gidilebiliyordu diye hatırlıyorum ya. O zaman bu malzeme bizim ne işimize yarayacak? Allah cezanı versin. O ne lan? Yok abi, hiç burada bununla uğraşmaya gerek yok. Öf, bunları hiç sevmiyorum ama ya. Çok korkutuyorlar. Allah belaları. Oyunun başlarında bıçakla bunları öldürmeye çalışıyorduk ya, o komikti. Burası buradan açılmıştı galiba saat kulesinin geçişi, değil mi? Şuradan gidip şu, şöyle bir şeyden geçmiştik galiba. Burada bir dolap gibi bir şey mi vardı?
Burada bir yer vardı sanki. Buradan girmiştik ama bilemedim dostlar. Demek ki o saat kulesinin bir malzemesi değil. Bu ne be? Bıçağı aldık ya. İki tane bıçak varmış herifin üzerinde. Vay be. E tamam, ne yapacağız o zaman? Şu kroki şey, e, kroki. Nedir onun ismi? Bilemedim. Aletin ismi. Buradan geçemiyoruz. Kesinlikle orayı yapmamız gerekiyor. E, her yeri aşağı katta her yeri açtık. Burada yapılacak bir şey yok. Kütüphanede almadığımız malzeme mi var ya? Bunlar niye böyle renk, kötü renkte gözüküyor? Kırmızı renkte gözüküyor. Burada alınacak bir malzeme yok gibi. Tamam. Şimdi düşünelim bakalım. Bak burada da alınacak bir malzeme var sanırım. Hala şey gözüküyor. Heh, buydu, budur büyük ihtimal. Evet, şu an temizlemiş olduk. Bak kütüphanede de bir, bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal büyük ihtimal kütüphane üzerinden bir yere gitmemiz gerekiyor. Tam olarak neresi olduğunu bulamadım. Düşünelim bakalım. Şu üst kata çıkmak istiyoruz biz. Üst kata nasıl çıkabiliriz? Bekleme odasından girsek. Bir karşıdan gidelim bakalım. Ya belli ki buradan gidilmiyor üst kata. Şuradan bir giriş var. Bak buralardan girilecek yer var gibi. Belki burada bir yerdedir diye düşünüyorum. Al, Allah cezanı versin. Geldi manyak. O da beni arıyormuş. Gel kardeş gel. Gel gel buradayım gel. Gel gel bili bili gel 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 küçük horozum. Gel gel bili bili gel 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 küçük horozum. Çık çık gel bili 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 gel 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 küçük horozum. Bir savaşsam öldürür müyüm la bunu acaba? Büyük ihtimal öldüremem. Hiç kurşun harcamaya gerek yok. Mixter X X tıps tıps tıps. Buradayım kardeş, görüyorsun gel. Gel canını yedim gel. Day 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 day, gel küçük horozum. Gel gili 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 gel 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 minik horozum. Ya bılı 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 ya. Ben kayboldum. Yokum ben komşu. Yanlış tarafa gidiyoruz. Bu tarafa gitmemiz lazım. Malzeme elimizde mi? Evet. Buraya takılacak şey bu mu? Hayır değil. Hayır.
Bu kesinlikle üst katın ya. Çatı katının. Şuradan girecek yer yok. Devam ki, devam ki. Hiç bekleme. Bu manyak arkamda. Düşünelim. Buradan çıkarsak ne olur? Escape room'dan gitmeyeceğiz. Roof. Evet, çatı. Tamam, doğru yoldayız. Bir dakika, bu aşağı inen merdiven. Aşağı inmek istemiyorum. Yukarı çıkmak istiyorum. Bak, balkonda bir şey unutmuşuz. Onu alalım. Güzel. Balkonu da temizlemiş olduk. Şurada bir kapı var. O kapıyı açmamız lazım. Nereden açılıyor kapı? Şuradan. Hadi. Ya burası açılmıyor. Ne yapacağız? En üst katta mıyız biz? Evet. Abi o kapıyı nasıl açacağız? Buradan da gidilmiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Aşağı ineceğiz. Elektronik bir parça daha bulmamız lazımdı. Onu bulamadık. Ne yapacağız şimdi? Neyse, şu depoya gidelim de bir malzemelerimize bakalım. Belki unuttuğumuz bir şey vardır. Almamız gereken bir şey. Yok gibi ya. Bilemedim ki. Ne olabilir ki ya? Koleksiyon odasını da açamıyoruz. Şuradaki kriko mudur nedir? O zımbırtıyı da bulamadık. Acaba parkta bir yerde mi la bu? Aşağı mı inmemiz lazım? Bir aşağı inelim bakalım. Yine takıldığımız, oyunun takıldığımız kısımlardan birine geldik arkadaşlar. Buradan ilerleyemiyoruz kardeş. Bir bakalım. Buradan gidecek hiçbir yer yok. Buraya boşuna girdik. Burada, burada işimiz yok. Of, korkutma. Burada bir işimiz yok. Biz buraya nasıl gelmiştik lan? Unuttum şu an ha. Çatıdan mı gelmiştik biz buraya? Evet, çatıdan geldik biz buraya.
Çatıdan aşağı inebiliriz. Şuradan. Oradan aşağı inip... Bir dakika, burası nereye açılıyor? Dur bakalım gidelim. Burası bir yer açılmıyor. Ya acaba şurası... Ha, buraya şey... Tamam. Bura bir işe yaramıyor. Burada da bir işimiz yok. Burla da ne ya? Burayla da. Hmm. Geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Buradan aşağı ineceğiz. Yangın çıkışından. Ha, burası açılıyor değil mi? Burada yapılacak hiçbir şey yok. Heh, buradan ne yapacağız? Aşağı ineceğiz. Aşağı nasıl iniyorduk ya biz? O ne be? Burada hiçbir işimiz kalmadı. Aşağı nasıl ineceğimizi bulamıyorum arkadaşlar ya. Eski videolara bakmam <laughs> lazım. Buraya nasıl çıktığımızı unuttum. Ha, buradan in. Ya ana girişten kardeşim ya. Ama iyice kafa gitti bizim. Ana girişten gideceksin. Burası değil. Kardeş biz yeşil anahtarı bulmuş muyduk? İyice yaşlandım ha. Kafa gitti benim. Çok fazla şey var. Bilinmeyen var. Bir süre sonra insan karıştırıyor. Buradan bir aşağı gidelim. Yeşil anahtarı bulduk mu bulmadık mı hatırlayamadım şimdi. Bir bakalım yeşil anahtar elimizde mi? Hayır. Hayır. Mavi elimizde. Mor elimizde. Hatta pembe bile elimizde. Ama yeşil elimizde değil. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Makinalı yeniden alıyoruz abi. Şu kurşunu alalım. Şu kurşunu ona ekleyelim. Bunu geri alırız. Makinalı tüfeğimiz nerede? Şu. Bunu da buraya ekleyelim abi. Güzel. Şuradan da bir kayıt alıp aşağı kata gidelim. Burada bulacağımızı bulmuşum gibi geliyor bana. Aşağıda arayacağız artık. Arayışımız aşağıda devam edecek.
Bence bundan sonra aşağıda devam edeceğiz. Çünkü yukarıda hiçbir şey kalmadı. Yani yapmamız gereken şeyi yaptık gibi bir şey. Aşağıda görmediğimiz ya da açmadığımız henüz bir kapı varsa oralara yoğunlaşmakta yarar var. Buraya bir bakalım. Burada da her şeyi yapmışız gibi gözüküyor ama buradan aşağı merdiven iniyor. Buradan nereye gidiyor bu? Aa. El bombası okey. Başka bir şey var mı burada? Toplanacak malzeme varmış. Dur bakalım. Burası açılmıyor. Tamam. Burada bir şey var. Bunu neyle açılıyor bu, burası? Size bir şey söyleyeyim mi? Bu şeyle açılıyor olabilir. Rozetle. Bence bu rozetle açılıyor. Polis rozeti gibi bir şey vardı ya. Denemekten zarar gelmez değil mi? Polis rozetini alıp gelsem açabilir miyim acaba? Deneyelim. Ne, ne zararımız olur ki? Bir tane rozet topladım. Onun dışında neyle açılabilir orası? Bana rozet gibi, rozet yeri gibi geldi orası. Bir dakika ya, biz başka bir yere geldik. <laughs> Burada çıkış yok zaten. Yanlış yere gelmişiz. Bu kız niye ah uh deyip duruyor ya? Bu arada buradan gidecek hiçbir yer yok, farkındasınız değil mi? Yani burada gidecek yer yok. Buradan gidilebilecek bir yer yok. Dur bakalım. Rozetle açmaya çalışacağım. Hatta bunu videosunu çekmeyeyim ya. Rozet açılırsa o zaman çeker gösteririm. Şimdi sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben burada biraz amele işi yapacağım. Gidip rozet falan alacağım. Gideceğim orada deneyeceğim. Bir daha geleceğim. Bu kısımları videoya çekmeyeceğim ama açılırsa bunu e, bir sonraki videoda size açıklarım efendim. Zaten görürsünüz, ekstra bir malzeme görürseniz o alt kattaki cam e, plakanın içinden çıkaracağız efendim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.